Bezmialem Üniversitesi Hastanesi'nin bahçesindeki akça ağaçlara yaklaşık 1,5 ay önce mikroenjeksiyon sistemi ile imidakloprid aktif maddeli ilacımızı uygulamış idik. Tabii ağacımızda yoğun ergin çıkış deliklerini görüyoruz. Hemen hemen ağacın her tarafında yoğun ergin çıkış deliklerini gözlemliyoruz. Daha önce imidakloprid uygulaması yaptığımız papaplarımız, ilaç uygulamasını yaptığımız papaplarımız, bunlar ilaç uygulamasını yaptığımız alanlar. Arkadaşlar şu andaki incelememiz ise ağaç aşağı yukarı 70 kuturunda bir ağacımız. İlaçlamanın amacı ilacın böcekleri etkileyip etkilemediğini kabuk altında, kambiyumda ve kabuk altında primer larvalar dolaştığı için onları etkileyip etkilemediğine bakıyoruz. Şu andaki çekimlerini yaptığımız böceğimizin üzerine açtık ve altından ölü larva çıktı. Yani ölmüş bir birey. Larva belli süre çalışmış, daha sonra orada geri ilerleyememiş, ölmüş. Hemen yanındakine bakıyoruz aynı şekilde. Burada da şöyle ince bir şeyle onu hareketsiz olup olmadığına bakalım. Görüldüğü gibi tamamen hareketsiz, ölmüş bir birey. Larva ölmüş. Yine başka bir alana daha bakalım. Evet. Özellikle burada şu parmakla gösterdiğimiz, parmağın ucuyla gösterdiğimiz alanlar böceğin annesinin yumurtasının bıraktığı yarık. Bu yarıkların içerisine anne birey yumurtasını bırakıyor. Aynı zamanda şurada daha net görüyoruz. Yumurta bıraktığı ve daha sonra bu talaşlar ise yumurtadan çıktıktan sonraki yeni primer larvaların talaşları. Aslında dikkatle incelediğimizde böceğin bıraktığı yumurta alanlarını çok rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Yine burada başka bir yumurta alanımız var.
Görüşümün
Talaşların çıkarttığı alanı, larvaları incele tekrar. Yine aynı şekilde bir daha var burada. Böceğin görüldüğü gibi burası da aynı şekilde hemen elimin ucundaki alanlarda böceğin annenin yumurta bıraktığı kesik yerleri. Alalım oradan bir tane. Çok hafif çalışalım ki üstünden, evet. Evet. Ve şu anda da böceğimiz, yalnız bu böceğimiz hareketli. Şu anda çalışıyor görüldüğü gibi. Henüz yaklaşık bir hafta içerisinde çıkmış olan, yumurtadan çıkmış olan larva. Evet, başka alanlara bakalım. Evet. Tamam, bırakıyoruz orada. Görüldüğü gibi larva aslında burada ölmüş durumda. Buradaki larvamızı şöyle hafifçe alalım. Larvanın rengi de bozulmuş, aynı zamanda içeride öldüğünün kanıtıdır bu. Evet. Biraz daha açalım onu Ali. Gidelim biraz daha. Biraz daha. Evet.
Durum yok. Hiç yok. Ha şurada.
Evet, tamam. Çok net belli. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Evet, şu anda net görüntüyü aldık. Çalışalım üzerine bakalım. Canlı mı cansız mı ona bakalım. Henüz çok küçük olan primer larvayı görüyoruz. Evet, ölü bir larva. Hareket ediyor mu? Yok. Hem gelişmemiş hem de yeni ölmüş primer larvayı görüyoruz. Başka yerde açalım bir daha. Burayı açalım.
Evet, tamam, orayı hiç yapmadan beri tarafından halledelim. Orada bir çubukla onu o çalışıyor larvamız. Hareket halinde. Tamam, çok net bir şekilde. Evet arkadaşlar, çıkmış durumda. Görüldüğü gibi larvamız henüz bir hafta 10 günlük bir larva. Sadece kabuk altında ve kabukta, kambiyumda zarar yapmış. Orada beslenmiş. Yalnız bu canlı. Hareket halinde hareket ediyor. Yaklaşık bir 10-15 gün sonra, bir ay sonra tekrar bir daha gözlemleyeceğiz. Bunların ilacın etkili olup olmadığını hep birlikte göreceğiz. Yine aynı şekilde hemen üstünde ise şu ergin yumurtaların bıraktığı yumurta yerleri aynı zamanda. Başka bakalım. Alanda sörvey aşamasında böceğin olup olmadığını tespit amacıyla aslında çok belirgin özellikler var. En belirgin birinci özelliğimiz ergin çıkış deliklerini görüyoruz. Daha sonra ergin çıkış deliklerinden sonra aynı zamanda ergin çıkış talaşlarını da görüyoruz. Buradaki olduğu gibi. İkinci olarak şu anda parmak ucunda gösterdiğimiz gibi böceğin yumurta koyduğu alanları. Bunlar tipik böceğin tespitindeki özelliklerinden bir tanesi. Yine üçüncü olarak en belirgin özelliklerinden bir tanesi de talaşlar. Larvaların çıkarmış olduğu yoğun talaşlar.
Bir tane ağaç var ya,
Bu talaşları biz böcek yumurta koyduktan itibaren 15-20 gün içerisinde İstanbul şartlarında larvadan çıkıyor. Daha sonra larvadan çıktıktan sonraki bu sene itibariyle Haziran'ın 15'inden itibaren, 20'sinden itibaren birçok alanda biz larvaları ağaçta gördük. Bugün Ağustos ayının başındayız, 4'ündeyiz. Dolayısıyla yoğun olarak görüyoruz.
Böceğin şeyi. Böceğin şeyi.
Kısaca
Bir tane böcek vardı.
böceğimizi tespitinde
Devasa değil ama şimdi mesela
en belirgin özelliklerden bir tanesi de ergin çıkış deliklerinden sonra aşağı yukarı Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayına kadar göreceğimiz larvaların çıkarmış olduğu talaşlar.
çok merak Yani her
Aynı zamanda da böceğin tespitinde gördüğümüz ergin bireyler. Ergin dişi bir bireyimiz.